Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda oyundaki e, Plarium hesabına bağladığımız mailleri nasıl değiştirebiliriz? Facebook hesabına bağlı bir hesabınız var ise Facebook'u nasıl kaldırabilirsiniz hesap içerisinden? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Eminim çok yararlı bir video olacaktır bilmeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar öncelikle Facebook'tan başlıyorum. Facebook hesabı bağlı arkadaşlar Facebook hesabını çıkartamıyorlar. Bununla ilgili kanalımda birçok yorumlar yapıldı, işte nasıl yapabiliriz gibi. Arkadaşlar öncelikle hemen onu size göstereyim. Sonra Plarium'dan bahsedeyim sizlere. Öncelikle bilgilere giriyorsunuz buradan. Desteğe tıkladığınızda şimdi destekte teknik sorununuzu oyun hesabına erişim sorunu diye işaretleyin. Burada konu girin. Yalnız bu gireceğiniz şeyleri arkadaşlar İngilizce olarak yazın ki Plarium size daha hızlı bir dönüş yapsın. Bunu Google Chrome'dan falan de, çeviri yapabilirsiniz İngilizce. Konunuz işte hesabıma erişemiyorum veya Facebook hesabım çalındı diye bir başlık atın. Sonra altına yazın Facebook hesabım çalındı. Oyunum çalınmasından endişe ediyorum. Lütfen oyunumdaki Facebook bağlantısını kaldırın gibisinden yorum yaptıktan sonra gönderin. Muhtemelen üç gün içerisinde falan görüştüğüm arkadaşlar üç gün falan diyorlar. üç gün içerisinde falan bir dönüş yapıyorlarmış. Ve oyundaki Facebook'taki Facebook'a bağlı hesabınızdaki Facebook'u kaldırıyorlarmış. Bu şekilde e, bu sorunu rahatlıkla çözeceğinizi, çözeceğinizi düşünüyorum. İkinci bir sorunumuz ise Plarium'daki hesapları nasıl taşıyabilirsiniz başka bir maile. Hemen bunun için plarium nokta com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onun için plarium nokta com'a girip orada göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, plarium nokta com'a girdiğinizde hemen alt tarafta şurada tamamen tüm yazıları Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Onu göstereyim öncelikle. Buradan İngilizceyi hemen Türkçe yapıyoruz. Evet, şöyle tıklayalım, açalım. Evet, buradan Türkçeyi seçtikten sonra zaten tüm her şeyimiz Türkçe oluyor. Burada şimdi daha kolay bir şekilde e, kullanmaya başlayacağız. Hemen girişlerden şurada giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu telefonda da yapabilirsiniz, cep telefonunuzda, normal bir bilgisayarda da yapabilirsiniz. Plarium nokta com'a geldikten sonra girişe tıkladığınızda arkadaşlar böyle üstteki şu sol köşedeki sizden işte e-posta adresi ve şifre isteyecek. Bu e-posta adresi oyunda girdiğiniz kullandığınız e-posta adresi olacak. Hesap hangi e-postada ise o e-postanızı giriyorsunuz. Şifrenizi de girdiğiniz zaman otomatikmen oyun sizi e, giriş sayfasına atacaktır. Şimdi giriş sayfasına, sayfasına geçelim. Orada göstereyim sizlere. Giriş yaptıktan sonra buradan e, böyle bir sayfa çıkacak size. Hemen profile tıkladığınızda, burada profili açtığınızda şöyle açalım.
Evet, internette sorun yaşıyorum herhalde. Şu an giremiyorum profile. Ha, şu an profildeymişim zaten. Tabii ben şu an göstermek amaçlı giriş yapmadığım için profile giremiyorum. Profile girdiğiniz zaman siz de hemen altında görürsünüz mailleri falan, işte şifreyi görürsünüz. Orada kenarında edit yazıyor. Edit'e bastığınız zaman arkadaşlar maili değiştirebiliyorsunuz. Eski mailin altına yeni maili yazdığınızda, işte yeni maile taşımak istediğinizde size eski mailinize onay kodu gönderiyor. Onay kodunu da tekrar oraya girdiğiniz zaman yeni mailinize geçirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şifrenizi de buradan değiştirebiliyorsunuz. Mailinizi de buradan değiştirebiliyorsunuz. E, Plarium nokta com'da çok rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Eğer bilmeyen arkadaşlar var ise giriş yaptıktan sonra Plarium'a hemen burada hesap aç'a tıkladıktan sonra profile tıkladığında arkadaşlar e, profilde zaten tüm bilgileri görecektir. Orada çok rahatlıkla yapacaklardır. Arkadaşlar bu videoda böyle bir video oldu. Yani çünkü birçok kişi bu tarz şeylerde bayağı bir sıkıntı çekiyordu. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar çok çok sıkıntılar çekiyordu. Böyle bir video hazırlamayı düşündüm ben de bu tarz sıkıntılar gidermek adına. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi e, bu tarz Facebook'a bağlı hesaplarda falan işte Facebook'unuzu bu şekilde devre dışı bırakabilirsiniz. Veya işte mailinizi burada gelip değiştirebilirsiniz. Hotmail de olur, Gmail de olur, hiç fark etmez. Hangisini kullanıyorsunuz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Yalnız dediğim gibi onay kodunu kullanmanız için sizden onay kodu isteyecektir Facebook şey mailinizi değiştirirken. Onay kodunu eski e, mail kimdeyse işte arkadaşınızda veya sizdeyse onay kodunu siz alırsınız. Hemen yap, e, oraya yazdığınızda e, çok rahatlıkla taşıyabileceğinizi düşünüyorum. Yalnız maili yazarken çok çok dikkat edin. Çünkü yanlış bir nokta bile yazsanız kabul ediyor arkadaşlar. Öyle bir mail olmasa dahi oyun kabul ediyor ve o mail öyle kalıyor. Artık değiştiremiyorsunuz bir sonraki mailinizde. Tabii destekten yardım alırsanız yine İngilizce olarak gösterdiğim şekilde e, Plarium'daki destekten de yardım alarak e, öyle bir sorunu çözebilirsiniz belki ama özellikle ben sizin e, mailinizi değiştirirken mailinizi çok çok dikkatli bir şekilde iki üç kez kontrol etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. E, bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.